Amına koyayım adamın. Elin ayağını sikeyim ya.
Ne şehir, ne
Abi Kaş Kalkan'a girdik.
Çok manzaralı.
Dehşet bir yer.
Çok manzaralı, çok güzel.
Emre de böyle güzel.
Dağın sırtına serilmiş evler ve
Çok anlamlı.
Hiç oralarda olmasa buralarda geçsek vaktimiz çok iyi olacakmış.
denize sıfır.
Bu sene.
Şu güzelliğe bak Allah'ım.
Antalya, Kaş, Elmalı. Şehir merkezine girelim mi beyler?
Bir bakalım, dolaşalım ya.
He? Bir girer.
Dolaşalım şöyle.
Ne de olsa büyük bir şehir derler, küçük bir kasaba. Girip çıkmaya değer abi. Bak. Deniz göründü. Dağ ve deniz iç içe. Kalkanın denize doğru inen yolu.
Burada var mıyız bizim ülkemizde?
Var var. Kesinlikle var.
Evet beyler, video çekiyoruz şu an. Videomuz devam ediyor.
O zaman tişört var.
Merkezde de burası sayılır. Zaten hemen şu binanın arkası da şey. Deniz.
Bura Kalkan'ın.